Herkese selamlarımı iletiyorum. Temas halinde GURU.Markets. Öncelikle şirket hakkında kısa bir özet bilgiyle başlayalım. Eğer ilgileniyorsanız durdurabilirsiniz. İncelenen şirketin tüm parametrelerine daha detaylı bakılmasını öneriyoruz. Şimdi şirketin güncel performans göstergelerini inceleyelim. Bruker Corp, ticker, BRKR. İnceleme, 11 Ağustos 2025 tarihi itibarıyla veriler temel alınarak oluşturulmuştur. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket Bruker Corp alt kategoriye aittir. Diagnostic Medical Equipment, karşılaştırmaya 23 kuruluş katılıyor. Bu videonun sonunda sipariş tablosuna bakacağız. Söz konusu şirketin genel puanı 10 üzerinden 1, 5'tir. Alt kategorinin ortalama puanı 1, 5'tir. Çok geniş bir açıdan bakarsanız, Amerika Birleşik Devletleri borsasının tamamına baktığınızda, Amerika Birleşik Devletleri borsasının genel olarak ortalama puanının 1,8 olduğu söylenebilir. Şirketin 1,5 puanlık puanına karşı Bruker Corp'u. Şirketin hisse senedi fiyatının dinamiklerini karşılaştırmak Bruker Corp ve alt kategori şirketleri. 12 ay boyunca hisselerin Bruker Corp eksi %51,1'lik bir dinamik gösterdi. Alt kategorideki fiyat dinamiklerine göre eksi %0,4. Şirketin piyasa değeri Bruker Corporation 4,62 milyar dolara denk geliyor. Alt kategori piyasa değeri 500 milyar dolardır. Şirketin defter değeri 1,79 milyar dolar olarak tahmin ediliyor. Alt kategorinin defter değeri 121 milyar dolardır. Piyasa değeri ve defter değeri paylarını karşılaştırdığımızda şunları görebiliriz. İşgal edilen pay Bruker Corporation alt kategoride piyasa değeri değerlendirildiğinde %0,923'tür. Defter değeri kapitalizasyonu %1,48'dir. Kuruluşun pazar payının ve defter değerinin alt kategoride değerlendirilmesi, iyi 1 puan. Şirketin borç yükümlülükleri 2,415 milyar dolara ulaştı.
Borcun defter değerine oranı şirket sermayesinin %135'idir. Şirketin borç notu, kötü, eksi 1 puan. Şirketin hisse senedi fiyatının karına oranı %58'dir. Alt kategorideki ortalama ise 21.1. Alt kategorideki şirketlerle kıyaslandığında borsa değeri, kar oranının değerlendirilmesi, çok kötü, eksi 2 puan. Son 12 ayda karı 80 milyon dolar oldu. Önümüzdeki 12 aylık dönemdeki ileriye dönük kazançların 359 milyon dolar olması bekleniyor. Alt kategoriye göre öngörülen gelecekteki kar göstergelerinin değerlendirilmesi, iyi, 1 puan. Şirketin gelir değer oranı 1.3'tür. Alt kategori ortalaması 4.2'dir. Şirketin borsa değerinin gelir oranına göre alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırılması, iyi, 1 puan. Son 12 aylık gelirimiz 3440 milyon dolar oldu. Önümüzdeki 12 aylık dönemdeki gelirin 6120 milyon dolar olması tahmin ediliyor. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırıldığında beklenen gelecekteki satış göstergesinin değerlendirilmesi, iyi, 1 puan. Satış marjı %2,3, alt kategoride ise ortalama %19,8. Alt kategorideki göstergelere göre karlılık değerlendirmesi, yeterli, 0 puan. Şirketin alt kategori bazında personel sayısı bakımından payı %3, 351'dir. Piyasa değeri payından %263 daha fazla. Kuruluşun çalışan başına düşen sermaye miktarı 405 bin dolara denk geliyor. Alt kategoride ise 1471 bin dolar yer alıyor. Şirketin çalışan başına piyasa değerinin alt kategorideki şirketlerin göstergelerine göre değerlendirilmesi, iyi, 0,5 puan. Şirketin çalışan başına düşen kar miktarı 7.000 dolardır. Alt kategorideki ortalama ise 69,8 bin dolar. Alt kategorideki şirketlerin göstergelerine göre çalışan başına karın değerlendirilmesi, yeterli, 0 puan. Şirketin çalışan başına düşen gelir payı 302 bin dolardır. Alt kategori, 353 bin dolar. Çalışan başına satış hacminin alt kategorideki göstergelere göre değerlendirilmesi, yeterli, 0 puan. Hisse senetlerinin kısa pozisyonu %9,2 iken, alt kategori ortalaması %1,5'tir.
Teknik gösterge RSI 14 şirket için %30'luk bir seviye gösteriyor Bruker Corporation. Alt kategoride ise bu oran yaklaşık %57 civarında. Şirketin gerçek hisse senedi fiyatı 30,44 dolar civarındadır. Şirket hisseleri için fikir birliği fiyat hedefi yaklaşık 45,34 dolardır. Sabitlenmiş yorumdaki bağlantıdan sipariş tablosuna bakalım. Sipariş tablosu, bu sezon hisse senedi değerlendirme bilgi ve referans sistemi tarafından alınan tüm kararları içerir. GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim ücretsiz ve açıktır, bağlantı sabitlenmiş yorumdadır. Menkul kıymetlerin analizi sonucunda Bruker Corporation Bilgi ve Değerlendirme Referans Sistemi GURU.Markets aşağıdaki karar alındı. Hisse başına 30,43 dolardan bir satın alma emri açın. Şirketin oldukça iyi bir değerleme ve fiyat trendine sahip olması nedeniyle emir açılmıştır. Kuruluşun değerlendirilmesi, değerlendirme kriteri olan Akim endeksi esas alınarak yapıldı. Kar alma fiyatı 36,51 olarak belirlendi. Zarar durdurma seviyesi 24,35 olarak belirlendi. Emir kar alma veya zarar durdurma ile kapatılmazsa. Bu durumda emir 10 Eylül 2025'teki borsa seansının sonuçlarına göre otomatik olarak kapatılır. Veya belirtilen tarihten önceki son işlem gününde. Borsa, GEO, bir karşı satış işlemidir. Bakiye işlemine ilişkin video bu kanalda yayınlanacak veya zaten yayınlanmış. Emirlerden biri kapatıldığında, temel veya dengeleyici emir. Son fiyattan başka bir emir kapatılır. Sonuna kadar izlediğiniz ve bilgi ve referans sistemini kullandığınız için hepinize çok teşekkür ederim GURU.Markets.